Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, hep güvercin videolarına alışmıştınız. Bugün farklı bir konseptle birlikteyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz iki tane YouTube kanalım var. Biri Mutlu Mirocu, öteki de Mutlu Mirocu'ydu. Arkadaşlar YouTube kanalının birinin konseptini değiştirmeye karar verdim. Böyle karma bir konsept olacak. Size aklımıza ne gelirse böyle değişik videolar çekeceğim. Hem kardeşlerimle çekeceğim hem Türkan var. Türkan'la çekeceğiz. Otelden personelim. Türkan'la genelde yemek videoları çekmeyi düşünüyorum. Kardeşlerimle de farklı konseptlerde. Arkadaşlar bugün sizlere poğaça yapacağız. Geçen hafta bir tane yaptım, denedim, gayet güzeldi arkadaşlar. Poğaça. Bugün biraz daha farklı yapacağız. Geçen hafta margarinle yapmıştım. Bu sefer de sıvı yağla. Ötekinin videosunu çekmedim ama bunun videosunu sizlere çekeceğiz. Yani dediğim gibi kanalın konsept çok geniş olacak arkadaşlar. Böyle her şeyden olabilir. En azından birini kuşlara ayırırız. Birini de böyle diğer içeriklere. Yanımda benimle birlikte de Türkan var. O şimdi böyle şeye çıkmaya utanıyor ilk defa video çekildiği için. Zamanla kameraya alışır. Bugün bana yardımcı olacak videomda arkadaşlar. Genelde zaten onunla birlikte çekerim. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Şöyle gelelim. Bugün ne yapıyoruz? İşte bugün bir poğaça yapacağız arkadaşlar. Sabah karnımız acıkınca yemek için poğaça yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Size önce malzemelerden başlayayım. Arkadaşlar şimdi şöyle iki tane yumurtamız var ama biz şimdi bunun akını ayrı, sarısını ayrı kullanacağız. Akını hamura kullanacağız. Sarısını da en son poğaçanın üzerine kullanacağız.
Sarısı üzerine.
Şöyle bir tane hamur mayamız var. Buzluktaymış. Yerine çıkartmış. Aferin. Bunun biraz erimesi lazım. Bu da yumurtanın ne?
Akı.
Bu da yumurtanın akıymış. Burada da ak var.
O sarı.
<laughs> Tam almamışız. <laughs> Burada da bir tane Bu elmas arkadaşlar, biliyorsunuz.
Sıvı yağ.
Yani çok nadir bulunuyor. O yüzden ama şunu dikkatli koyalım, başına bir iş gelmesin arkadaşlar. Çok pahalı. En pahalı. Burada da arkadaşlar burada herhalde bir yemek kaşığı.
Çay kaşığı.
Çay kaşığı mı? Çay kaşığından biraz fazla gibi sanki Türkan. Tatlı kaşığı olmasın?
Tatlı kaşığı.
<laughs> Tatlı kaşığı mı? Tuz. Evet. Arkadaşlar burada da 2 yemek kaşığı şeker var mı buldun kızım? 2 yemek kaşığı şeker var. Böyle. Ilık bir bardak suyumuz var. Sütümüz var. Arkadaşlar bu da yarım yağlı. Ama tam yağlı da olabilir yani. Niye yarım yağlı aldığımızı bilmiyorum. Bunun ölçüsü de
Alacağı kadar un.
Alacağı kadar un derken yani bunun bir ölçüsü vardır. Şöyle bakayım.
Bu üçlü setin hangisi acaba? Arkadaşlar burada tahmini yarım kilo falan un olması lazım.
En büyük.
Aslında daha profesyonel yapmam lazım da böyle kaba taslak hazırladık arkadaşlar. Yani aslında daha bunların ölçülerini daha iyi ayarlamak lazım. Şimdi orada ne kadar un var? Seyirciler sorar yani. Evet Türkan'cığım, şimdi ne yapıyoruz?
Önce ılık sütümüzü koyuyoruz.
Evet. Ilık sütümüzü koyduk.
Ilık su.
Arkasına suyu da koyduk. Şöyle ben size detaylı çekeyim arkadaşlar. Sonra yağ koyduk. Sonra yumurtanın akını koyduk. Oo. Bunların hepsini karıştırdık. Anam şekeri de attı ya la. Tuzu da mı kattın? Tamam, tuz da kattık. Heh, çırpıcıyla da çırpıyoruz. Şeyler ılık Allah'tan. Evet, çatalla ezmeye çalışıyor arkadaşlar. Siz donmuş kullanmayın. Donmuş <laughs> kullanırsanız öyle uğraşırsınız. Evet. Türkü uğraşıyor. Şu an margarin nerede? Burada değil. Ondan katmadık arkadaşlar. Çünkü benim midemi ekşitti margarin. Bu sefer sıvı yağ kullandık. Şimdi böyle onu ekliyor. Niye öyle ekliyorsun Türkan?
Bu şişecek.
Şişince ne olacak?
Şişince hamuru mayalanacak. Bir sonra hamurunu yapacağız.
Şimdi üstü kapanınca başka bir şey eklemeyeceğiz mi?
Yok, hamuru yoğuracağız.
Allah Allah. Kaç dakika bekleyeceğiz?
Bir 30 dakika.
Yarım saat.
Hı hı.
Tamam, şimdi yani videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar neden böyle bir şey yaptığımız hakkında en ufak bir fikrim yok.
Streçle üstünü kapatıyoruz.
Üstünü streçleyecekmişiz. Tamam. Tamam, üstünü poşetle kapatıyoruz arkadaşlar. Bu Türkan şişecek mi, ne olacak?
Şişecek. Şişince göstereceğim.
Tamam. Tamam. Şimdi durduruyorum. Yarım saat sonra devam edelim. Oda sıcaklığında bekliyor değil mi?
Evet arkadaşlar.
Tamam. Tahmini 40 dakikadır bekliyoruz arkadaşlar. Türkan neden 40 dakika boyunca bunu bekledik? Üstünü streçlemiştik, kapatmıştık yani poşetle. Şimdi ne oldu? Bunun ayarını nasıl bileceğiz biz?
Alacağı kadar un koyacağız.
Tamam ama şimdi 40 dakika neyi bekledik onu anlat bize. Ne oldu buna mesela?
Hamurun şişmesini.
Yani biz hamuru bunu mayalandırdık mı? Bunu mayalandırdık mı? Biz onu mu bekledik?
Evet, mayalandırdık.
Ha, tamam. Üstüne de az bir şey un attın. Un dibine çökmedi. Demek ki olmuş oldu, öyle mi?
Evet.
Tamam, şimdi yoğuracağız, öyle mi? Evet. Arkadaşlar şimdi buna ben ölçü birimini soruyorum. Bu alabildiği kadar un diyor. Yani bunun Türkan'ın bir ölçü birimi yok ya.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Türkan hamuru yoğurdu güzelce. Şimdi biz buna unu ekledik. Size bir ölçü birimi vermek isterdim ama böyle kafasına göre biraz biraz ekliyor. Yani biraz değişik bir poğaça yapması oluyor ama neyse, inşallah <laughs> yapa yapa ölçüyü şey yapacağız arkadaşlar. Neyse, bunu zaten hanımlar izliyordur muhtemelen. Hanımlar da herhalde
Bu değişik bir poğaça oldu.
ölçüyü biliyordur. Şimdi Türkan bunu tahmini böyle kaç dakika daha yoğuracağız?
Bitti.
Sonra şeye mi alacağız?
Evet, mayalamasını bekleyeceğiz.
Üstünü tekrar kapatacağız. Şişmesini mi bekleyeceğiz?
Evet.
Mayalanacak.
Kulak memesi gibi olacak.
He. O zaman arkadaşlar şimdi tekrar videoyu durduruyorum.
Alacağı kadar.
Böyle koyacağız değil mi? Direkt üstünü kapatacağız. Direkt mayalandırmaya.
Evet, şimdi mayalandırmaya bırakıyoruz.
Şeye mi? 30 dereceye mi? Fırın 30
Hayır, bunu böyle kapatacağız, bekleyeceğiz.
oda sıcaklığında bekleyeceğiz.
Evet, aynen.
Tamam arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hamurumuz böyle şişti. Evet arkadaşlar, TR'de bir ilk diyelim. Belki bunu bilen de vardır, bilmeyen de vardır. Şimdi Türkan bir test yaptı. Bize testini anlatsın. Evet Türkan'cığım, o hamur neden suyun içinde?
Hamurun olduğuna dair ılık bir bardak suyun içine küçük böyle misket kadar suyun içine koyuyoruz. Havaya kalkarsa olmuş anlamına geliyor.
Evet, yani hamurumuz olmuş. Ben de ilk defa böyle.
Bir 5 dakika 10 dakika beklemesi lazım.
İlk attığımızda suyun dibinde oluyor. Sonradan bu kabarıyor, suyun üstüne çıkıyor.
Evet.
Hamur hazır hale gelmiş.
5 dakika işte.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hamurumuzu çıkarıyoruz.
Evet, hadi çıkaralım. Küçük küçük parçalarda çıkartacağız, öyle mi?
Evet.
Evet, bezi alacağız yani.
Beze halinde.
Geçen çok büyük yapmıştık. Poğaçalarımız çift saç olmuştu. Bir de geçenkinde kaşarı biz rendelemiştik arkadaşlar. Bu sefer rendelemeyeceğim. Böyle kalıp halinde koyacağım. Şimdi böyle küçük küçük bezi alıyoruz arkadaşlar. Bezinin ölçüsünü gramajda da yapabilirsiniz. Böyle göz ölçüsü, göz kararı da yapabilirsiniz. Arkadaşlar böyle böyle hazırlayacağız. Ama biraz büyük oldu.
Büyük mü oldu?
Evet. Şimdi videoyu durduruyorum.
Oldu mu?
Hepsini bitirince evet arkadaşlar böyle küçük küçük bezilerimizi aldık. Şimdi böyle poğaçanın içini doldurup dudak şeklinde yapıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Şimdi iki tepsi yapacağız. Türkan birini mayalandıracağız, birini mayalandırmayacağız. Türkan bunları mayalandırmadan direkt pişirmeye atmak istiyor.
Ben de fırını 30 dereceye alıp içinde bir 10 dakika tutup poğaçaların böyle daha da büyük pişmesini istiyorum. Ve bu poğaçaların büyük olduğunu düşünüyorum. Ben bunları birazdan biraz daha küçülttüreceğim. Bunlar çünkü çok büyük olacak gibi.
Bence tam olacak gibi.
Bakalım. Şimdi o tepsiye başka düzeceğim mi?
Yok.
Tamam, o tepsi tamam. Şimdi bunları biraz küçültür müsün?
Gerçekten mi?
Evet. Evet. Tamam, bakayım.
Çok küçük oluyor.
Şöyle bakayım. Tamam. Evet, ayar o. Sayıyı arttıralım. Ben bunu mayalandıracağım. Bu poğaçalar bunlardan daha büyük olacak. <clears throat> Ne diyorsun bu konu hakkında Türkan?
Bence mayalandırma derim.
Ben mayalandıracağım.
Çünkü buna gerek yok. Bunun hamuru farklı yapıldı.
Ben mayalandırmak istiyorum. Oğlum ben ekmekhane var bizim otelin içinde, üretimhane. Ya adamlar yaptıkları bütün poğaçaları böyle 30-40 derecenin içinde bir 20 dakika yarım saat bekletiyorlar. Hayır, neden lor atıyorsun? Hepsi kaşarlı olacak. Sen ezineli yaptın mı hiç?
Evet, onu karıştırdım.
Ya bu üçünü de ezineli yap. O lor Türkan, ezine dedim. O, sen lor koymadın mı buna?
Bu ezine değil mi? Hayır. Zor burada bu ezine.
He tamam. Poğaçalar biraz biçimsiz oldu. Türkan niye böyle oldu?
Yo, çok güzel oldu.
Şimdi mayalandıktan sonra üstünü çizeceğim. Sonra susamını ekleyeceğim. Şimdi mi ekleyeyim mayalandıktan? Mayalandıktan sonra.
Şimdi yumurtanın sarısıyla.
Şimdi mi sarısını süreceğiz?
Evet.
Mayalandıktan sonra süreceğim ben.
Hayır. Şimdi sürelim.
Bunu fırına at, mayalansın bu. Türkan.
Tamam. Bekle dur. Şey yap.
Önce bunu at da hemen mayalana dursun sen onları yapana kadar. Daha susam dökeceğiz. Arkadaşlar fırını 30'a verdim.
Bunu verdin mi?
Bak sen kontrollerini sağla.
Ama bunu açmamışsın.
Fırını açmamış mıyım?
Evet, ısısını açmamışsın.
Tamam.
Şimdi. Yumurtanın sarısını o zaman.
Evet. Üstüne çizik atmayacağım mı çatalla? Çatalla çizik. Niye şaşırmış gibi bakıyorsun? İlk defa mı duydun kız? Arkadaşlar Gizli Gerçek diye de film izliyorduk. Hı. O sürün poğaça iyice kızarsın. Şimdi daha önce poğaça yapmış hanımlar da vardır. Ben bir de arkadaşlar diyorum da hani hep kuşçulara hitap ettiğim için şimdi çoğu kuşçu yazar abi biz kuş kanalında ne işi var poğaçanın falan diye. Arkadaşlar kanalın konsepti değişti artık. Şimdi susam atacak mıyız?
Evet, atalım.
Hadi getir bakalım Türkan Hanım susamını. Nusret gibi mi atacaksın yoksa?
Buldun mu? Kızarmış susam mı?
Hı hı.
Az mı atacaksın, çok mu?
Az atacağım.
Şöyle kamerayla yakınlaşayım. Fıtı fıtı fıtı. Arkadaşlar Türkan kendi poğaçasını pişirmek için benimkini mayalandırmadan hemen aldı, hile yaptı. O yüzden yani benim poğaçalarım daha çok şişecekti. Hile var bu işte. Niye hile yaptın kız?
Hayır, çok güzel olacak.
Ya sen niye benim poğaçamı fırından alıyorsun kardeşim? Niye hile yapıyorsun? Ben susamını çok bol atacağım. Hı. Hele bunu çizmedik Türkan.
Bu da çizgisiz olsun.
Çatal. Hayır, çatal nerede? Getir ben çizeceğim.
Burada.
Şöyle. Çizgisiz poğaça mı olur Türkan? Hı.
Tamam oldu.
Evet.
Susam atacak mı?
Bol susamlı Türkan. Böyle üstü susamdan gözükmesin.
O kadar da değil ya.
Dağıt dağıt her yerine dağıt he. At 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 at. Elini cimri alıştırma. Bol susamlı ha. Bir yere çok toplu atma. Böyle her yeri susam olsun. Hı. Evet. Evet. Arkadaşlar bu kaç derecede pişirecektik biz bunu? 150 derece olsun. 150 derecede 15 dakika. Ya işte bakın arkadaşlar, pişince alırsınız. 150 derecede 15 dakika.
Evet.
Evet sevgili dostlarımız, pastane poğaçamız şu anda pişti. Evet. Şöyle iki tepsimiz, bu 3, 6, 4, 10. Bu da 4, 8, 12'li. Evet. Bunlar şöyle oturayım.
Senin.
Bunlar benim poğaçalarım. Bunlar da Türkan'ın poğaçaları. Türkan'ın poğaçaları çift X large olmuş arkadaşlar. Böyle. Aslında tam poğaça boyutu bunlar olmuş. Benimkini kabarma izni vermediği için
Ezilmeler hep taşmış peynir var. Kaşar peynir.
çok sıcak ama çok lezzetli görünüyor Türkan.
Hı.
Şimdi bir tanesini izninizle bölmek istiyorum.
Var.
Kaşarlar içinde.
Sünger.
Tadına bakabilir miyim?
Mükemmel ötesi bir lezzet. Harika olmuş. Arkadaşlar ikinci poğaça deneyimimizde sizlerleydik. Şöyle içine kaşarı falan. Peyniri. Evet, hepinize tavsiye ediyorum. Türkan ellerine sağlık.
Hı. İkimizin.
Herkes bunu deneyebilir.